Uçan balığa özenmiş fil uçacak ayakları yerden bir kesilse havada kalacak çıkmış taşı ne üstüne bırakmış kendini orman titremiş bir zaman yerden olmadı bir daha çağırmış anne fil bırakmış şimdilik aklına gelmiş bu seferde uçan yılan, ağaca nasıl çıkacak imkansız benim için olamaz çıkmış ne kadar zor iş ağaç kütüğünün üstüne atlamış dört ayağını açmış bir de uçmak kim sen kim çakılmış yere balığın kanadı var anlamış yılanın kanadı yok demiş ama uçuyor yine de düşünmüş bir ara o, cüsseli haliyle umut kesmemiş uzun uzun kuşları incelemiş yok olacak iş değil demiş bu kıyas bile olamaz o kadar ağırım ki kanat bile işe yaramaz umudu kırılmış koca kulakları sarkmış birden aklına yine rüyası gelmiş oysa rüyasında uçuyor kanatları bile yokmuş ne güzel şey uçmak içinden geçirmiş derin derin düşüncelere yeniden dalmış rüzgar bulutları dolaştırıyor güneş saklanıyorken saatler dışında ulaşılması gereken yıldızlar varken gökyüzünde sayılmaz iken fil büyümüş ama içindeki düşünceleri hala çocuk kalmış hayvan kaçakçıları gelmiş bir gün ormana zürafa aslan timsah fil de yakalanmış onlara oradan bindirilmişler uçağa hazır boyu büyümüşken bakmış durmuş endişe ile pencereden bulutların yanından geçerken artık orman geride kalmış uçak onları yere indirmiş oradan bir sirke aslanla birlikte satılmış bir daha ormana dönmemiş rüyasında gibi uçmak olmasa da hayali gerçekleşmiş.